Selam herkese, merhabalar arkadaşlar. 11.11.2023 gayet önemli ve muhteşem bir gün. O yüzden sizler için hemen bugün bir video çekmek istedim. Bugün kozmik bir geçit var. Çok güzel bir portal var. Güçlü manevi destek ve rehberlik sunan bir gün var. 11.11'e geçmeden önce bu ay, yani Kasım ayından biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü çok önemli. Kasım ayı içerisinde sonlanmaları ve tamamlanmaları barındırıyor. Yani biz istesek de istemesek de bize bir kapıyı kapattırıp yeni bir kapıya geçiş yaptıracak. Bu ay özellikle sürüncemede kalmış işleriniz varsa, son zamanda zorluk üstüne zorluk gelmişse, kendinizi acayip sıkışmış hissediyorsanız, ne yapacağınızı bilmiyorsanız, her şey üst üste geldiyse, işte bu ay diyor ki artık korkusuzca bunları sonlandır ve yeni bir kapıdan geç. O kapıyı kapatın arkadaşlar. Çünkü asıl güzellikler gelecek olan yeni dönemde gerçekleşecek. Sana iyi gelmeyen duygu, düşünce, mekan, olay, kişi ne varsa sal gitsin. İşte bu ay senin aslında belki de zorla tuttuğun, inatla görmediğin şeyleri sana göstermek için biraz zorlamış olabilir. Diyor ki bırak ya, bırak artık sonlandır ve yeni bir şeye başla. Gelelim 11.11'e. 11.11 ruhsal farkındalığı kesinlikle destekliyor. Yaşamı değiştirecek dönüşümü ifade ediyor. O yüzden bugün mutlaka dileklerimizi belirlememiz gerekiyor. Öncelikle çalışmaya başlamadan önce arkadaşlar dedik ya, bugün ruhsal farkındalık ve müthiş bir manevi destek var. O yüzden dileklerimizi belirlememiz için çok güzel bir gün. Herkes kendini bir sessize alsın ve ruhunun sesini dinlesin. Tüm pişmanlıklarını, suçluluklarını, duygusal yüklerini bir kenara bıraksın. Benim ruhumun neye ihtiyacı var? Gelecekte ben neyi yaşamak istiyorum? Ben aslında neyi hak ediyorum? Neyin gerçekten kapanmasını istiyorum ve neyi gerçekten başlatmak istiyorum? Sadece ruhunuzun sesini dinleyin. Sonrasında tabii ki bir kağıt ve bir kaleme ihtiyacımız olacak. Şimdi yeni fırsatlar yaratan bir gün dedik arkadaşlar. Tabii ki temiz bir kağıdım olacak, bir A4'üm olacak. Onun dışında bir adet kaleme ihtiyacım olacak. Ben günün renginden dolayı turuncu bir boya kalemi aldım ve sadece iki cümle yazacağım. Ben nokta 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 hazırım. Ben neye hazırım? Ben gerçeğe dönüşmesi için hazırım. Boşluklar, her ne istiyorsanız, neyin gerçekleşmesini istiyorsanız bunu 11 kere yazıyoruz. Yani ben şuna hazırım. Ben şunun gerçeğe dönüşmesi için hazırım. Bu iki cümle kalıbını tekrar ederek 11 kere yazıp katlayıp temiz bir yine defter arasına bırakabiliriz. Şöyle bir şey var. Bugün yazdıklarımız ne olacak biliyor musunuz? Bugün yazdıklarımızla gelecek dönemin aslında işleyişini de belirlemiş olacağız. Ve şöyle bir şey dileyeceğim sizden. Bu kağıdı bir ayna olarak düşünün.
Ve yazdıklarınızın size döndüğünü hayal edin. Aynen sizin bu düşünce ve dileklerinizi aynen size yansıtmış olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu ay aslında gerçekleşen şeyler sizin aleyhinize oluyormuş gibi size düşündürtse de emin olun aslında gelecek dönemde lehinize çevirecek olayların altyapısını hazırlıyor. O yüzden lütfen tekrar ediyorum, korkusuzca neyin sonlanması gerekiyorsa, neyi uzaklaştırmanız gerekiyorsa, neyi bitirmeniz gerekiyorsa bitirebilirsiniz. Gün içinde bunu yazıp kaldırdıktan sonra fısıltılarla dahi olsa bu isteklerinizi mutlaka tekrar edin. Çünkü kelimelerinde muazzam bir gücü var. Herkesin dilek ve duaları gerçekleşsin. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın.